Sertaç Özyurt ben. Boyner Ürün Geliştirme ve Kullanıcı Deneyimi Direktörü olarak görev alıyorum. Yaklaşık 2 yıldır Boyner Grup'ta çalışıyorum. Başarsoft'tan biz Boyner Now hizmetimizde Başarsoft'u yoğunlukla, ağırlıkla kullanıyoruz ve çok faydalanıyoruz. Boyner olarak Başarsoft'un geomarketing ürünü ve aslında harita servislerini kullanıyoruz. Boyner Now'da çünkü Quick Commerce ürünü olduğu için hem yeni adres yaratma, kullanıcıya ön yüzden, uygulamamızdan kolaylıkla yeni adres yaratma ve adresi teslimat noktasında, karar alma noktasında faydalarını kullanıyoruz. Geomarketing ürününü de yine benzer şekilde bizim Boyner Now hizmetini verdiğimiz mahalleleri, semtleri, yani kapsam alanımızı belirlemek amacıyla ve bu kapsam alanlarını optimize etmek amacıyla kullanıyoruz. Boyner Now özelinde benim aklıma ilk gelen kelime Boyner Now'a bir optimizasyon kattığı yönünde ve kullanıcı deneyimini iyileştirdiği yönünde. Biz Başarsoft'un haritasını kullanarak aslında yeni adres girişlerinde son kullanıcılarımıza inanılmaz bir rahatlık sağlıyoruz. Benzer şekilde geomarketing ürünü sayesinde de mağazalarımızın hizmet verdiği mahalle ve semtleri belirlerken Başarsoft'un geomarketing ürünüyle birlikte burada optimizasyonlar gerçekleştiriyoruz. Demografik verilerle, satış verileriyle aslında çarpıştırarak elimizdeki haritaları, Başarsoft haritalarını, kapsama alanlarını net bir şekilde ortaya koyuyoruz. Bu da bizim 90 dakikada teslimat sözümüzü sonuna kadar tutmamızı sağlıyor. Optimizasyon, kullanıcı deneyimi ve büyüme. Ya çok güzel, gerçekten çok geniş bir katılım var. Ben geçen sene de katılmıştım. Bu sene gerçekten geçen seneye göre çok daha heyecanlı, daha büyük katılımcılar. Çok farklı sektörlerden katılımcılar var. Onların deneyimlerini, hikayelerini dinlemek büyük keyif verici. Ben de az önce kendi deneyimimi paylaştım Boyner Grup adına. Her şey için teşekkür ederim.